Bu elimde gördüğünüz otuz beş yaş üstü zengin bir erkek. Bunlar da Türk kızları.
Sina kırk dört.
kırk üç vermiş.
Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Bela.
Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı, B bir Daire üç. Gelmez değil mi abi?
Ankara gazoz sunar. K harfi benzeşmesi. Ankara yumuşar. Ankara çık git la. Sertleşir. Çık git la.
Lily, who's your best friend? Who's your best friend? Who's your best friend?
Chubbs, who's here? Who's here? Someone's here! Someone's here!
Behzat abi kaç follower'ın var?
on bin filan.
Benim elli dört bin.
Adamsın. Onu niye vurmuyorsun?
Ekrem aradı.
Hangi Ekrem abi?
Bizim kahveci Oktay yok mu? Bunun kayınçosu Rıza yok mu? Bunun büyük birader Haldun yok mu? Haldun'un bir küçüğü yok mu?
Oğlum Emre'cim ne haber? Abi Can elim ıslak abicim, şöyle alabilirsen.
Nazife, şu Hakan Hepcan gibi bir kısmet bulamadık sana. Çocuğun yirmi bin takipçisi var. Hayatın kurtulur.
Kardeşler Kebap Salonu for English Press nine.
Aa, bastı lan dokuza gel konuş, bilmiyorum ne konuşmuyor.
Hello customer.
Neymiş, ben küfür edemiyormuşum. Ederim oğlum, kralını ederim. Bak şimdi. Hayvanlığın lüzumu yok. Aşkım sıradaki şarkı ikimizin olsun.
Atakule'den at beni gülüm aman.
Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne var? Ne olacak?
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yap?
Ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz seni çok seviyoruz, çok izliyoruz Almanya'da. Beatbox yapacağım.
Daha kaç vücut gerek bana benim seni unutmama. Daha siftahım yok ama bayağı ekleme talebi geliyor Face'ten.
Dedemler içeride mi? İkisi de mi? Ne yapıyorlar? Tavla mı oynuyorlar? Dedeler!
Abi bak dublaj yapmış. Lan çizgi film sesi bu. Beni kandırdılar. Ha siktir.
Abi ağzıma büyük diyorlar. Ne diyorsun? Büyük mü sence?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Abi artık benle çalış. Ben ananı satmam. Vine başına bin lira. Oldu, anlaştık.
Osman?
Gülme lan. Aç.
w w w nokta concort nokta com nokta t r
W W W. Böyle mi yani? Kanka geçen mekan kapattık. Altımızda renç var. Karılar var ya akıyor. Görmen lazım. Alo. Kontür bitti amına.
El elden üstündür yani. Bin Galatasaraylı bence on bin Fenerli yok eder.
Abi neredesin, geliyor musun?
Erkan, annem öldü.
Abi tamam da halı sahaya para verdik. Bir zahmet gel yani. Sen bana şimdi ayrılık mı diyorsun? Tamam bitsin o zaman. Kardeşim yüz lira ateşlesene, mekana gidelim. Tamam. Ya ver amına koyayım, ver gerizekalı.
Aşkım şunu açar mısın?
Para üstü yok da sakız verirsem olur mu?
O zaman ben de böyle ödeyeyim amına.
Günaydın sevgili izleyenler.
Kardeşim bana demedi mi? Seni sikeceğim.
Hayatım kareye bas, kareye bas bir tane. Çarpı değil, kareye bas. Kareye bas ne sen anlamıyorsun ya? Hemen ait. Adam diyor ki niye hep üstü çıplak vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde? Abi biz yavaştan kalkalım ya. Ondan sonra şey...
Aa, torbacı.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Abi yanlış anladın.
Elif! Elif! Az aşağı ineceğim mi? Gel gel evlenme teklif edeceğim. Sürpriz. Neyi romantik değilim ya?
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera. Selamun aleyküm.
Çocuğusa da öldürmez, cehenneme döndürmez.
Yabancılarda müzik yeteneği. Bizde müzik yeteneği. Sesin Gökhan Özen'e benziyor diyorlar. Ya ne alakası var? Sana yine muhtacım. Yakışıklılığımı Manav Hüseyin'e, Bakkal Şemsi'ye ve Garanti Bankası'na borçluyum. Gırtlağa kadar borçluyum amına koyayım.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun abi sen?
Her gün vuruyorum kuru kuru kumara.
Evet çocuklar, bugün hemen dersimize geçiyoruz.
Oh, ödevi hatırlamadı ya.
Hocam ödev vardı.
I want you now, want you now. Okay, ah, yeah.
What was your first car?
nine eighty-five Ford Mustang.
İlk araba ne senin?
Bizim baba yadigarı Şahin var.
Money, all the cars, you can have it all. Flowers, cars and candy.
Ne?
Five thousand followers. Five thousand one hundred.
Cinco mil seguidores. Kardeşim fenomen oldum ya.
Merhaba, yalnız mısın yavrum? Hem de çok yalnızım.
Nerelisin? İzmirliyim. Yok onu sormuyorum ha, sen nerelisin? İzmir. Baban deden filan? İzmir orospu çocuğu.
Ya aşkım önce sen kapat.
Hayır önce sen.
Tamam bay bay.
Orospu çocuğu.
Pikachu.
Good job. High five. Okay.
Round and around and around
and around and around. I like this game.
Selena. Selena, Selena.
Efendim kızlar.
Senin amına.
All right, hand him the prop, please. Okay, let's set this up. Okay, we've got you two here.
No! No! You give me real good!
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
Normal bir insanın atlayışı. Sincanlı'nın atlayışı.
I am titanium.
Merhaba, ben bir prensesim. Ayrıca savaşım. Boyum bir metre. Kaka yapıyorum.
Tobacco.
Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı.
Türk'ün Burger King'de imtihanı. Bana bir tane Whopper man, Whopper man, Whopper man.
Takip edeni takip ederim.
Takip edene teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür edeni tahrik ederim.
Tahrik edene veririm. Verir misin?
Psst.
Wow!